Genel izleyici için uygundur.
Doğal dudak dolgusu demek, doğalı taklit eden, normal anatomimize uygun dudak şeklinin verilmesi. Elbette ki bu dudak şekli verildikten sonra en yakın çevremiz anlayacaktır. Anlamazsa zaten bu işlemi yapmamızın, değiştirmemizin ne amacı olabilir ki? Ama sokakta gördüğünüz zaman bazı insanlarda bu dudağına ne yaptırmış böyle dediğiniz insanlardan olmamanız demektir. Bunun için de dudağın mukoza dediğimiz, yani dudak olarak bilinen vermilyon kırmızı hattının belirginleştirilmesi, deri kısmının şişirilmemesi, öne uzatılmaması, dudak şeklinizin var olduğu haliyle büyütülmesini esas alan dudak dolgusu doğaldır. Boyut, büyütme kişinin dudak yapısına, anatomisine ve kendi zevkine, doktorun önerisine göre değişebilir. Ben hastalarıma aşama aşama gidelim, minik minik dokunuşlar yapalım dediğim oluyor. O zaman bazen en yakınlarınız bile o farkı anlamıyor. Birkaç yıl sonra eski fotoğraflara baktığınız zaman hmm, eskiden ne kadar inceymiş dudaklarım diyorsunuz. Yani böyle minik minik dokunuşlarla da büyütebilirsiniz, en yakınlarınızdan bile gizleyerek ya da dışarıdaki hiç kimsenin anlamayacağı şekilde bir anda da büyütebilirsiniz. Dediğim gibi doğal dudak doğalı taklit eden dudaktır. Doğal olan nedir diye soracak olursanız üstün alta göre bir miktar ince olması. Tabii bu bir miktar aslında sayısal olarak bellidir. Altın orana göre üst bir birimse altın bir nokta altı birim kadar olması ideal olan dudaktır. Yandan bakıldığındaysa üstün bir iki milim önde olması idealdir. Üst geride olamaz ama iki milimetreden daha fazla önde olursa ördek dudak diye isimlendirdiğimiz üst dudağın önde olması durumu ortaya çıkar ki bu hiç estetik değildir. Üstte üç adet, iki tane yanda, bir tane ortada, alttaysa iki tane ortada tüberkül dediğimiz dolgun kısımlar vardır. Bu tüberküllerin belirginleştirilmesi, kenar dudak deri hattının belirginleştirilmesiyle dudağın var olan şeklinin daha ortaya çıkarılıp kalınlaştırılması bizim doğal olan dudağa ulaşmamızı sağlayacaktır. Herkese sağlıklı ve mutlu günler diliyorum. Güzel kalın.